Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda sizlere bir sürü ücretsiz ödülü kazanabileceğiniz bir site göstereceğim. Ve bu ödüllerin içerisinde ücretsiz kostümlerden ücretsiz efsanevi star hediyelerine kadar birçok şey olacak abi. Bu tarz videolarına devam için bu videoya en az 3000 like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim ve hemen videoya geçeyim. Ya biz sizlere ücretsiz ödül veren siteyi göstermeden önce dükkanında en sağdan her zaman olduğu gibi içerik ve size destek bölümünden ustayı destekleyen yaptığıma emin oluyorum. Sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz. Buradan da ustayı destekleyenlere kocaman bir kalp yolluyorum. Ya tabii ki de bugün Brawl Days günü olduğu için siteyi sizlere göstermeden önce buradaki ücretsiz ödüllerimi toplayarak başlamak istedim abi videoya ve şurada arkadaşlar ilk gün ödülümüz Buzz Işık Yılı efsanevi karakterimizi de hemen alalım abi. Çok güzel bir karakter bu arada arkadaşlar ve çokça sorulan bir soruya cevap vermek istiyorum. Abi bu karakter işte 4 Şubat'a kadar sınırlı bir sayıda kullanılıyor. Bu gittiği zaman kupalarımız da gidecek mi diyorsunuz? Evet arkadaşlar, kupalarınız gidecek ama bu karakterin ustalık yolundan aldığınız ödüller kalacak abi. Onu tekrardan sizlere bilgisini geçeyim. Yani bildiğiniz gibi geçenki videolardan birinde ortaya bir iddia atmıştım ve o videoya 5000 like geldiği takdirde önümüzdeki videolardan birinde abi burada gördüğünüz kağıt Cordelius kostümünü alacağımın sözünü vermiştim. Ve abi siz o videoya 5000 like'dan çok daha fazla bir like atarak iddiayı kazanmış oldunuz. Benim de o yüzden bugün sözümü tutma vaktim ve hazırda zaten az önce ustayı desteklemişken sözümü tutaraktan buradaki kağıt Cordelius kostümünü, yeni efsanevi kostümümüzü 299 elmas karşılığında bir laps diye abi almak istiyorum ki geliş animasyonuna bakar mısınız ne kadar tatlı hocam. Birazcık 300 elmas verdiğim için içim acıyor olabilir arkadaşlar ancak siz iddiayı kazandınız, ben de aldım abi gördüğünüz gibi kağıt Cordelius kostümünü ve hemen seç diyelim. Yanına verilenleri de görüyorsunuz abi şu an. Ve abi yine her videoda ortaya iddia atmaya çalışıyorum ve hazırda az önce iddiayı da siz kazandığınıza göre ortaya yeni bir iddia atmanın zamanı geldi diye düşünüyorum ve bu videoya da 5000 like gelirse abi bu ekranda gördüğünüz Melek Lili kostümünü de bir sonraki videoda alacağım. Bakalım bu sefer de videoyu yine 5000 like atıp iddiayı kazanıp bana buradaki Melek Lili kostümünü aldırabilecek misiniz abi? Gerçekten merak ediyorum. Bunu da göreceğiz abi, bekleyin. Aynı zamanda abi Cordelius kostümlerinde de bende tüm kostümler var neredeyse. Akıncı Cordelius haricinde ve kesinlikle en iyisi zaten efsanevi kostüm olan bu gördüğünüz kağıt Cordelius kostüm ve bu kostümle de videonun sonuna doğru maçlar atıp kostümü deneyeceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmazsınız. Evet, video başında da bahsettiğim sizlere ücretsiz ödül verecek site de tam karşımızda duruyor arkadaşlar. Bu sitenin linkini ben videonun sabitlenmiş yorumuna bırakacağım ve sabitlenmiş yorumdaki site linkine tıkladıktan sonra az sonra göstereceğim adımları yaparak bu sitenin bizlere ücretsiz verdiği ödülleri siz de kazanabilirsiniz abi. Onu söyleyeyim ve videonun başında şunu da hatırlatayım. Bu bizzat arkadaşlar Supercell'in kendi sitesi. O yüzden güvenilirliğiyle alakalı bu sitenin herhangi bir şüpheye girmenize gerek yok abi. Bu bilgiyi de vereyim. Bizzat Supercell'in kendi sitesi arkadaşlar. Şimdi olay ne ve hangi ücretsiz ödülleri alabiliyoruz bu site sayesinde sizlere bahsetmeye başlayayım. Supercell'de oyuncu deneyimimizi iyileştirmenin yeni yollarını her zaman keşfediyor. Geri bildirimleri istekle dinliyor ve yeni şeyler deniyoruz demiş Supercell ekibi. Oyuncuların oyunlarını güvende tutmak ve tüm oyunlarımızda arkadaşlarıyla bağlantıda kalmalarına yardımcı olmak için Supercell ID'yi başlattık diyor ki zaten öncesinde de başlatmışlardı. Zaten Supercell ID'ye herkes hesaplarını bağlamıştı ve Supercell ID'lerinizi biliyorsunuzdur. Yani Supercell ID'nin ne demek olduğunu biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bugün Supercell ID ödülleri aracılığıyla bu oyuncu deneyimine bir şey daha ekliyoruz demiş ve oyuncular artık oyunlarımız ve hizmetlerimiz kapsamındaki aktivitelerden Supercell ID'leri aracılığıyla ödül puanları kazanabilecekler demiş ve Bu ödül puanları Brawl Stars, Clash of Clans, Clash Royale ve Squad Busters'da özel kostümler ve öğelerle değiştirilebilir demiş. Bu puanlar arkadaşlar, yani ücretsiz bir şekilde kazandığımız bu puanlarla oynadığınız herhangi bir Supercell oyunu içerisinde, yani Brawl Stars'ta da ücretsiz ödüller kazanabiliyorsunuz ki az sonra ücretsiz ödülleri de göstereceğim. Oyuncular ayrıca ödül puanlarını oyunlarımızın her yerinden özel ürünler kazanmak için, çekilişlere katılmak için kullanabilirler. Örneğin havalı bir Brawl Stars şapkası ki az sonra göstereceğim. Ve endişelenmeyin, çekilişi kazanamazsanız puanlarınız geri verilecek size demiş ve ID ödüllerini etkinleştirmek için Supercell ID'nizi buraya bağlamanız yeterlidir diyor arkadaşlar. Ve bir link bırakmış. Ben bu sitenin linkini bırakacağım arkadaşlar. Bakın böyle bir site gelecek karşınıza. Sabitlenmiş yoruma tıkladığınızda ve bu sitenin aşağısında arkadaşlar şu yazının burada idsupercell.com var abi. Siz de buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar karşınıza yine bu görmüş olduğunuz sayfa çıkacak ve abi sizler de bu sayfaya dediğim gibi Supercell ID'lerinizi bağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın ben bağladığım için burada gözüküyor. Gördüğünüzde arkadaşlar hesap, ev falan diyor. Sizler de bu siteye dediğim gibi Supercell ID'lerinizi bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Ve karşınıza böyle bir sayfa gelecek. Kartını döndür diyor. Supercell ID Rewards kartını etkinleştirin ve anında 1000 ücretsiz puan kazanın demiş ve kartımı etkinleştir diyeceğim hemen burada. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar kartın etkin diyor. ID Rewards'a katıldığın için teşekkürler diyor ve şu an 1840 puanım var gördüğünüz gibi abi. Bu kartın içerisinde ve bu puanlar ne işe yarıyor sizlere bunu da göstereceğim. Bu herhangi bir şey değilmiş. Ve Brawl Stars kısmını seçtim gördüğünüz gibi. Ödüller diyor arkadaşlar ve yıllardır beklediğimiz neredeyse Kırmızı Kral Frank ve Mavi Kral Frank gördüğünüz gibi abi şu an bu sitenin içerisinde tamamen ücretsiz bir şekilde kazanabildiğimiz Supercell ID puanlarıyla beraber satışa sunulmuş durumda arkadaşlar. Yani 15.000 puan yaptığımda şu an benim 1840 puanım var. 15.000 puan yaptığımda tamamen ücretsiz bir şekilde ya Kırmızı Kral Frank ya da Mavi Kral Frank'i ücretsiz bir şekilde alabileceğim abi gördüğünüz gibi. Onun haricinde özel ürünler diyor ve arkadaşlar sınırlı üretim şapka diyor. Ve burada 250 sınırlı üretim Brawl Stars şapkaları ödüllerinden birini kazanmak için çekilişe katılabilir. Onun haricinde oyun içindeki verilen ücretsiz ödüller daha çok ilgimi çekti ve sizlere burayı göstermek istiyorum. Bakın abi gördüğünüz gibi 12.500 puana bir tane hiper şarj Star hediyesi kazanabiliyorsunuz. 4000 puana 7800 altın kazanabiliyorsunuz. 3000 puana bir tane 3500 güç puanı kazanabiliyorsunuz. 3000 puana efsanevi Star hediyesi, 2500 puana 500 güç puanı. Onun haricinde 500 altını da 1200 puan alabiliyorsunuz. 1000 puana da 5 tane rastgele Star hediyesi alabiliyorsunuz. 900 puana 2500 mücevher, 350 puana 500 mücevher ve 200 puana da bir tane rastgele Star hediyesi kazanabiliyorsunuz. Ve istekler kısmı var abi burada. Bakın arkadaşlar burada şöyle bir durum var. Brawl Pass'i tamamlarsan 45 puan kazanıyorsunuz. Bakın arkadaşlar burada da görüyorsunuz 45 puan. 25 savaş kazan ve 40 puan kazanıyorsunuz. Brawl Stars'ta 15 gün oturum aç diyor ve buradan da 15 puan kazanabiliyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki arkadaşlar peki bu site üzerinden daha çok puanı nasıl kazanabiliriz? Nasıl kasabiliriz? Onlara bir cevap vermek istiyorum. Öncelikle ilk olarak arkadaşlar bu site daha Supercell tarafından yeni oluşturulan ve oyunculara ücretsiz ödül dağıtmak için yapılan bir site abi. O yüzden daha henüz tam olarak oturmadığını söylemeliyim. Ancak arkadaşlar ilk etapta abi bu siteden nasıl puan kazanabildiğini sizlere açıklayayım istiyorsanız. Öncelikle Burada görevler kısmı var arkadaşlar ki gün geçtikçe bu siteye Supercell bizlere şöyle yazmış. Yeni ekstra puan kazanabilmeniz için görevler vesaire ekstra şeyler ekleyeceklermiş. Ama ancak arkadaşlar ilk gün itibariyle şu an bu sitede ekstra puan kazanmak için buradaki görevler kısmına bakabilirsiniz. Buradaki görevler kısmında işte artı 45 puan Brawl Pass tamamla, 25 savaş kazan artı 40 puan ve Brawl Stars'ta 15 gün oturum aç ve artı 15 puan kazan gibi bazı ufak puanlar kazanabileceğiniz görevler var. Ama dediğim gibi Supercell bize arkadaşlar şöyle bir yazı yazmış. Daha henüz bu site ilk gününde ve daha fazla puan kazanabilmesi için insanların ücretsiz bir şekilde puan kazanabilmesi için değişik değişik şeyler ekleyeceğiz denmiş. Burada görevler de olabilir efendime söyleyeyim, işte ne bileyim buradaki videoları izleyip ekstra puan kazanmak gibi şeyler olabilir. Bunu zaman içerisinde arkadaşlar buradaki görevleri ve sizin puan kazanabilmeniz için gerekli şeyleri daha da fazla ekleyeceklermiş. Bu bilgiyi vereyim ve onu da hatırlattıktan sonra ilk olarak dediğim gibi buradaki görevler kısmını tamamlayarak ufak tefek puanlar kazanabiliyorsunuz. Bir diğer şu an için puan kazanabileceğiniz yer ise Supercell Store sitesi. Zaten Supercell Store sitesini herkes biliyordur ve arkadaşlar artık Supercell Store'dan herhangi bir alışveriş yaptıktan sonra Supercell ID puanı da kazanabiliyorsunuz. Atıyorum nasıl mı? Mesela burada arkadaşlar 79 TL'lik buradaki 3500 mücevher teklifini alırsanız bakın burada yazıyor abi, yüzde Supercell ID puanı kazanıyorsunuz veya işte buradaki 1119 liralık teklif alırsanız artı 1500 puan da Supercell ID puanı kazanıyorsunuz. Veya abi burada geldiğimizde mesela burada bir Brawl Pass Plus alırsam abi gördüğünüz gibi 399 TL'lik Brawl Pass Plus karşılığında artı 500 Supercell ID puanı kazanıyorsunuz. Veya işte buradaki elmaslı teklifleri aldığınızda da yine aldığınız teklife göre mesela en pahalı 2000 elmas teklif alırsanız artı 5000 Supercell ID puanı kazanıyorsunuz. Ki zaten bir diğer yol ise direkt ben o kartı oluşturduğunuzda da 1000 ücretsiz Supercell ID puanı zaten kazanabiliyorsunuz abi. Ancak Supercell'in açıklaması dediğim gibi daha henüz bu yeni bir site olduğu için sizlere puan kazandırabilmek için daha birçok yeni şey ekleyeceklermiş arkadaşlar. Bu dediğim gibi daha ilk gün oldu açılanı ve şöyle demiş abi bize Supercell. Supercell ID ödülleri oyuncularımızın oyunlarımız ve hizmetlerimizdeki etkinliklerden Supercell ID'leri aracılığıyla ödül puanları kazanmalarına olanak sağlayan çapraz oyun deneyimi sunar tarzında bir şey yazmış ve örneğin oyuncular oyun içi görevleri tamamlayabilir. Yani burada görevlerden bahsediyor ve Supercell Store'dan bonus ödül puanları kazanabilir diyor. Ve ekstra tekrardan az önce de söylediğim gibi zaman içerisinde puan kazanmak için çeşitli yollar ekleyeceğiz demiş. Dediğim gibi arkadaşlar daha ilk gün olduğu için şu anlık belli başlı şekillerde puan kazanabiliyorsunuz. Supercell ID puanı kazanabiliyorsunuz yani ama zaman ilerledikçe ki ben bunu zaman ilerledikçe ekstra yeni puan kazanabileceğiniz şeyler eklediklerinde sizlere bunun videosunu da çekerim ancak kesinlikle arkadaşlar daha fazla ücretsiz bu puanları kazanabileceğiniz görevler, ekstra yollar ekleyeceklermiş abi. Bizzat Supercell'in dediği şeyi söylüyorum sizlere ve bu tamamen ücretsiz kazandığınız puanlarla da az önce gösterdiğim buradaki ödülleri alabilirsiniz. Veya neredeyse bir senedir beklediğimiz Mavi Kral ve Kırmızı Kral Frank'i de dediğim gibi tamamen ücretsiz kazandığınız Supercell ID puanlarıyla buradan ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz abi. Ben de abi buradan paramın yettiğince bir şey almak istiyorum açıkçası. Ne alsak diye bakalım abi. Şu an 1800 küsur puanım var. Puanı biriktiririz arkadaşlar ama şuradan sadece öylesine bir puan almak istiyorum. Mesela 5 tane burada Star hediyesi veriyor abi bize. 5 tane Star hediyesini 1000 puan karşılığında bir alayım arkadaşlar. Bir bakalım ne olacak. Evet, 5 yıldız hediyesi alınmışsın mı diyor. 1000 puana alacağım abi bunu.
Evet, Brawl Stars'ta aç diyor. Öyle başarılı oldu diye hemen bir gelmiş mi diye bir kontrol edelim oyuna. Ya bir gördüğünüz gibi teslim edilen ödül diyor ve 5 tane star hediyesi ödül diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen abi bir alalım. Tamamen rastgele aldım arkadaşlar, bunu söyleyeyim sizlere göstermek açısından, hani çalıştığını göstermek açısından sitenin. Dediğim gibi o siteye daha fazla zamanla arkadaşlar şey eklenecek, ücretsiz o Supercell puanlarını kazanabileceğiniz görevler eklenecek veya işte farklı farklı şeyler eklenecek. Mesela orada altta arkadaşlar videoları izleyerek puan kazanabilirsiniz belki tarzında çeşitli çeşitli ücretsiz o sitede puan kazanabileceğiniz görevler vesaire şeyler eklenecek abi. Daha dediğim gibi ilk günde direkt ben sizlere bunun haberini vermek ve göstermek istedim ama dediğim gibi zamanla onun içerisine ücretsiz kazanabileceğiniz puanlar da eklenecek arkadaşlar diyelim ve video başına da aldığımız şu Cordelius kostümünü deneyerekten videoyu o şekilde noktalandırmak istiyorum. Siz Supercell'in yeni çıkarttığı bu site ve herkese ücretsiz verdiği bu sitenin ödülleri hakkında neler düşünüyorsunuz? Dediğim gibi şu an için arkadaşlar tekrardan bahsedeyim sizlere. Bu arada ben videonun sabitlenmiş yorumuna bu sitenin linkini bırakacağım. Kendiniz de Supercell ID'lerinize giriş yapıp o kartı çıkartıp arkadaşlar ekstra puanlar kazanmaya başlayabilirsiniz abi. Onun haricinde kostümü denemek gerekirse kostüm bayağı iyi. Ha bir de şunu söyleyeceğim. Siz kostümü atış efektlerine falan bakarken arkadaşlar. Gel bakayım çocuk adam. Dur bakayım çocuk adam. Dur dur dur. Sen beni mi öldüreceksin? Gel buraya. Arda Pro bir dakika. Arda Pro bir saniye. Arda Pro kaçıyorsun ama olmaz böyle. Hop babacım bir dakika bekle. Olaylar bunlar arkadaşlar. Dediğim gibi daha fazla şey ekleyeceklermiş. Tekrardan söyleyeyim onu da. Hayır hayır hayır. Oğlum bir rahat bırakmadınız ki maç yapalım ya. Ayıptır birader ya. Hayır ya. Ulan ayıptır ya. Neyse arkadaşlar bunu da denemiş olduk. Yani dediğim gibi daha ilk günü kuruluşunun ilk günü arkadaşlar. Zamanla daha fazla ücretsiz ödül kazanabilmeniz için puan da ekleyecekler. Ben de burada videonun sonuna geliyorum. Kostümün kaybetme animasyonunu da göstermiş oldum. Bu da kazanma animasyonu zaten. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kostümü de denemiş olduk. Sizlere ücretsiz ödül veren siteyi de gösterdim ve zamanla daha fazla görev ekleneceğini de söyledim. Sabitlenmiş yorumdaki sitenin linkine tıklayıp videonun başında da gösterdiğim yere tıkladıktan sonra sen de Supercell'lerinize giriş yapıp sizler de ücretsiz kazandığınız ya puanlarla şu an alabileceğinizi alabilirsiniz ya da abi birazcık daha puan biriktirmek istiyorsanız o puanınızı harcamayıp yeni eklenecek görevlerle yeni eklenecek puan kazanabilmeniz için etkinliklerle beraber puanlarınızı biriktirip kırmızı kral frank ve mavi kral Frank'ten bir tanesini de ücretsiz olarak alabilirsiniz de puanlarınızı biriktirip. Zamanla dediğim gibi görevler eklenecek arkadaşlar ki eklendiği zaman da ben videosunu çekeceğim. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Başka da Brawl Stars oyunları görüşecek. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın ve bay bay.